Kanalımıza hoş geldiniz. Kamu işçileri ve taşeron işçilerine müjde. En az bin yüz iki T L yatacak iki bin yirmi bir tediye ödemeleri ne zaman ödenecek? Kamu işçileri ve taşeron işçilere bayram öncesinde müjdeli haber geldi. Bayram tediyelerinin bu yıl ödeneceği tarih ve miktar belli oldu. Taşeron işçisinin aldığı brüt maaş üzerinden elli iki günlük tediye hesaplanıyor. dört taksit olarak ödenen tediyenin her taksitinde on üç günlük ilave ücret yatırılıyor. Böylece Ramazan bayramına girmeden taşeron işçiler tediye ödemelerini cebine koymuş olacaklar. İşte iki bin yirmi bir tediye ödemeleri ne zaman ödenecek? iki bin yirmi bir tediye ödemeleri ne zaman ödenecek sorusunun yanıtını sorgulanan konular arasında yer alıyor. Yüz binlerce kamu işçisi ve taşeron işçisinin beklediği haber geldi. Taşeron işçisinin aldığı brüt maaş üzerinden elli iki günlük tediye hesaplanıyor. dört taksit olarak ödenen tediyenin her taksidinde on üç günlük ilave ücret yatırılıyor. Bayram öncesi tediye ödemelerini cebine koyacak binlerce çalışan derin nefes almış olacak. İşte iki bin yirmi bir tediye ödemeleri ne zaman ödenecek sorusu şöyle. Kamu işçileri ve dört D'li sürekli işçileri her yıl ilave tediye yani ikramiye ödeniyor. yedi yüz binden fazla kamu işçisinin on üç günlük ilave tediye ödemelerinin ikinci taksidi yarın yatırılıyor. Böylece Ramazan bayramına girmeden taşeron işçiler tediyelerini almış olacaklar. Taşeron işçinin aldığı brüt maaş üzerinden elli iki günlük tediye hesaplanıyor. Bu hesaplamadan çıkan tutardan S G K primi, gelir vergisi ve damga vergisi düşürülüyor. dört taksit olarak ödenen tediyenin her taksitinde on üç günlük ilave ücret yatırılıyor. Kimler tediye ödemesi alıyor? altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı, yetmiş iki sayılı devlet ve ona bağlı müesseselerde çalışan işçilere ilave tediye yapılması hakkında kanunun içinde olan aşağıdaki kapsama giren kurumlardaki kadrolu kamu işçilerine ilave tediye ödemeleri yapılıyor. Sermayesinin yarısından fazladır devlete ait olan kurum ve kuruluşlar, kamu iktisadi teşekkülleri, genel ve katma bütçeli kurumlar, özel bütçeli idareler, belediye ve özel idareler, hizmet akdi ile çalışan işçiler tediye ödemesinden faydalanabiliyorlar. Tediye ödemesine kadar taşeron ve kamu işçilerine tediye ödemeleri yapılırken günlük brüt kazanç üzerinden elli iki günlük hesaplama yapılıyor. iki bin yirmi bir yılında asgari ücretli bir işçinin kesintiler de çıkarıldıktan sonra net üç bin altı yüz kırk altı Türk lirası tediye alacağı belirtiliyor ve haciz konulamıyor. Bu ikramiyelere haciz konulamayacağı Yargıtay kararıyla da hüküm altına alınmış bulunuyor ve ödemeler yılın tamamında çalışan işçilere elli iki gün olarak ödeniyor. Yıl boyu çalışmayan işçilere de çalıştıkları süre oranında ödeme yapılıyor. Ödemeler dört taksit Ocak, Haziran, Eylül ve Aralık aylarında on üçer günlük tediye olarak Ödeniyor. Bu konuda haberlerimiz geldikçe sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz. Abone olup bildirim zilini açarsanız bu tür haberler size anında yansıyacaktır. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.